Şu iki insanı asla unutmayın. İhtiyaç anında yanınızda olanı ve zor zamanda yalnız bırakanı. Hazreti Ali. Bir çiçeğe fazla su verirsen çürür. İnsana gereğinden fazla değer verirsen kudurur. Ticaret ehli değilsen dükkan açma. Hal ehli değilsen ağzını açma. Büyüklerin olduğu mecliste ahkam kesme. Körler çarşısında ayna satma. Ehil olmuyorsan bari edepli ol. İçin temiz olmadıktan sonra hacı hoca olmuşsun kaç para. Hırka, tesbih, post, seccade güzel ama Mevla.